Bu bir.
Pencere. Helal lan sana, helal lan.
O adamın aratmalarında türban. Oğlum ender görülen mekanın birinci olduğu tablo. Allah şaşırdık.
Allah'ımı şaşırdın, ne diyorsun amına?
Ya tövbe tövbe. Ne diyorsun oğlum ya?
Oğlum Allah karıştırmayın, Allah ne alaka?
Oğlum çok korktum adam gelince. Geldim.
Kokar sokar boka kokar.
Kokar
Gel gel.
Long'da diğeri de.
Çıktı çıktı kapı.
Yırtık abi.
Ben öldükten sonra geçti o bomba.
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Hayır, yukarıya nasıl çıkacağım ama lan?
Benim bildiğim F'ye basıp tutuyorsun, çıkıyor kanka.
Sihirli lambayı ben taktım, gittim kendime bir saat aldım.
Hepimiz nasıl bu kadar salak olduk ya?
Melik gol diye bağırıyor amına koyayım. Bellingham değil miydi o?
Aa, beni de patlattın.
Çok balgam.
Aa! Sana bir şey diyeyim mi? Benim motorum bozuldu. <laughs> Yani hayır ya. <laughs> Yani hayır ya. Niye oraya giriyoruz hala?
O kapıyı kim açtı?
hala
O kapıyı biz mi açtık o kapıyı? Onlar mı?
Onlar açtı kanka. Şey açtı o neydi lan?
Onlar açmadı oğlum.
Ya.
Onlar açmadı. Hayır.
Hayır oğlum. Hayvan 31 şeyi kullandıktan sonra kapıyı açtı.
Hayır kanka, adam adam Yakalandı.
Kim açtı Melih o zaman?
Önümde biri açtı kanka.
Oğlum ya Mita açtı o zaman ya adamlar açtı.
Ben açamam oğlum, ben de
O zaman adamlar açtı Melih.
Bence Sait açtı kanka amına.
Oğlum sen salak mısın lan?
Aa, açılıyor.
Hayır.
Çalan oldu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya.
Oğlum C demedik mi?